İyi akşamlar sayın seyirciler. Şimdi haberleri sunmak üzere Ali Kırca Bey'e bağlanıyoruz. İyi akşamlar Ali Kırca Bey.
İyi akşamlar. Sayın seyirciler, yirmi kuş gribinden yirmi sekiz bin yirmi sekiz bin altmış iki iki yüz kişi hayatını kaybetti. Türkiye'de çocuklar çocuklardan yüz tane çocuk öldü. Kayseri ilçelerinde yayılan kuş gribi beş çocuğun ölümüne sebep oldu. Kuş gribinin yanına kuş gribine çok iyi bir ila ilaç bulundu. Adı Clonex. Dünyanın en büyük ilaçlarından biri. Çünkü Amerika'da gelişiyor ve Türkiye'de Türkiye'de yayına bağlanıyor. Az sonra izleyeceğiniz sporda bugün de neydi adı? Haydar Dümen'e bağlanıyoruz. İyi akşamlar. İyi akşamlar Haydar Bey.
İyi akşamlar.
Sporda bugün de.
Süper bugün de Sergen bu veriyor. Beş lira gol atamadı. İki tane gol attı. Galatasaray'dan Fenerbahçe Galatasaray'ı yendi.